Birce Hanım, başımız sağ olsun.
Hepimiz.
Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir sanatçı dostunuzu aslında kaybettiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yok yani dost, hepimizin dostuydu Edip abi bence, Edip Akbayram.
Hı hı.
Bu ülkenin çok kıymetli, değerli, cesur, onurlu sanatçılarından biriydi. Çok konserlerini dinlerdik küçükken, evimizde hep çalardı. Fener alaylarında, Cumhuriyet Bayramı'nda hep onu gider dinlerdik. Halk sanatçısıydı.
Hı hı.
Kaybı bence çok çok büyük bir kayıp bu ülke için. Tabii ki
Hı hı.
kader yani, denecek bir şey yok.
Hı hı.
Hastalığına üzülmedik ama kaybı başka bir üzüntü oluyor.
Hı hı.
Yani takdir edersiniz.
Siz de bugün yalnız bırakmadınız.
Öyle son, evet, son yolculuğunda en azından burada olmak istedim.
Hı hı. Peki.
Alkışlamak istedim son kez.
Çok teşekkür ederiz Birce Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Başımız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Büyük bir acı, evet, tabii ki de Türkiye'ye mal olmuş çok büyük bir sanatçıyı kaybettik. Neler söylemek istersiniz?
Söylenecek bir şey yok. Erken bir kayıp. Geri dolmayacak bir ustayı kaybettik.
Hı hı.
Başımız sağ olsun. Daha birçok nesle ulaşabilirdi. Ulaşacak ama hani konserleriyle kanlı canlı değil. Sevgili Edip Akbayram daha birçok nesle fikirlerini, düşüncelerini, güzel Türkiye'mizin umutlu geleceğinin o harika güçlü sesiyle örnek olmaya devam edecek. Yaptığı bütün işlerle, sanatıyla.
Hı hı.
Ailesinin başı sağ olsun.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun bu arada.
Evet, sağ olun.
Sorabilir miyiz? Nasıl oldu? Nasıl gerçekleşti?
Evet, turnede böyle bir düştüm, bir kaza geçirdim.
Aha.
Küçük bir operasyonla halloldu. Birkaç haftaya askıdan kurtulacağım.
Kırık falan mı?
Yok, omuz çıktı.
Ha.
Taktılar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sevenleri, dostları da yalnız bırakmadı bugün Edip Bey'i son yolculuğuna çıkarken. Neler söyleyeceğiz Ayten Hanım bugün için?
Çok üzüntülüyüm öncelikle. Türkiye çok değerli bir evladını kaybetti. Ben de canımın yarısını kaybettim.
Hı. Tamam.
Türkan Hanım, efendim siz neler söylemek istersiniz?
Tamam.
Bugün sevenleri, dostları da yalnız da bırakmadı Edip Bey'i son yolculuğuna çıkarken.
Evet.
Peki efendim, başımız sağ olsun diyelim.